Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle neler yapıyoruz? Ekşili sulu köfte çorbası hazırlıyoruz. Patatesli sulu köfte yemeği yapıyoruz ve iki dakikada börek hazırlıyoruz. Hep beraber dinleyelim. Abone olmayı, zili açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ekşili sulu köfte çorbası yapıyoruz. Neler koyuyoruz? iki yüz elli gram kadar kıyma gerekiyor. Bir çay bardağı kadar ince bulgur, biraz suyla ıslattım ben. Bir de baharatlar gerekiyor. Karabiber, nane, kimyon ve kekik kullanacağım ben. Malzemeleri güzelce karıştıracağım ve unlamış olduğum tepsime küçük küçük ama çok küçük hazırlayacaksınız bu köfteleri. Çok küçük olacak, bilye kadar. Bilyeden de ufak yapabilirsiniz. Tabii daha güzel olur. Ondan sonra yapım aşamasına geçelim. Ondan da çorbanın suyunu kaynatalım. Kemik suyu kullanabilirsiniz. Daha güzel, lezzetli oluyor.
Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.
Evet, baharatlarımı ekledim etime. Şimdi güzelce yoğuracağım. Güzel yoğurmanız çok önemli. Köftelerimiz güzel dursun. Diri diri. Tuzunu da ekledim. Yeterince tuz ekledim. Evet, yoğurmaya başlayalım. Evet, etimi güzelce yoğurdum. Şimdi küçük küçük köfteler hazırlayacağım çorbamız için. Tepsinin içerisine koymayı unutmayın. Tepsimi unladım. Ondan sonra unu eleyeceğim. Ununu e, elekten geçireceğim. Unu kalmayacak üzerinde ve ben tavada önce çorbamın içerisine atmadan önce bir şöyle hafif bir yağda kızartıyorum köftelerimi. O zaman daha lezzetli oluyor. Hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde küçük köfteler hazırlıyoruz. Size küçüklüğünü göstermek için çekiyorum. İki elimde kullandığım için yaparken çekim yapamadım. O yüzden bu şekilde hazırlayalım. Bir tencerede kaç kişilik yapıyorsanız hazırlayın. Evet, köftelerim hazır. Ne yapıyoruz? Ekşili sulu köfte çorbası yapıyoruz. Şimdi terbiyesini hazırlayacağım. iki su bardağı kadar yoğurt, bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı kadar un. E, hepsini çırpacağım. E, yarım limon veya bir limon da katabilirsiniz. Ekşisi daha güzel oluyor ekşili. Ve kemik suyu kullanabilirsiniz. Terbiyeyi de biraz sıcak suyla hazırlarsanız çorbamız kesilmez. Evet, beraber yapalım. Evet, çorbamın terbiyesini hazırladım. Ne kullandım? iki su bardağı kadar yoğurt, bir yemek kaşığı kadar un, bir limon suyu. Hepsini karıştırdım. Yumurtanın sarısı bir tane.
Çorbamın suyu kaynadıktan sonra köftelerimi de atacağım. Kemik suyu kullanabilirsiniz. Köftelerimi kızartıp koyacağım ben ama biraz tavada şöyle bir iki dolandıracağım. Ondan sonra atacağım tencereme. O zaman daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi koydum. Kaynamaya hazır neredeyse. Kemik suyu ekledim ben. Birazdan e, köftelerimi de tavada biraz şöyle bir iki tava, e, sallayacağım. Ondan sonra köftelerimi içine salacağım. Sonra da terbiyesini koyacağız. Evet, gördüğünüz gibi köftelerim nohut büyüklüğündeler. Küçük küçük leblebi gibi. Küçük hazırlarsanız tabii çorbanın içerisine koyacağımız için daha güzel duruyorlar. Evet, süzgece koyduğum köftelerimi ve onlarını sallıyorum. Şimdi tavaya koyacağım. Evet, dediğim gibi köftelerimi şöyle bir kavurdum. Evet, burada kaynayan suyum var. Kaynayan suyuma yavaşça köftelerimi koyacağım. İnanın çok lezzetli bir çorba oluyor. Ne yaptık? Ekşili sulu köfte çorbası. Bu dönemde de limonlu şeyler e, tüketmemiz gerçekten çok güzel. Boğazlarımıza falan vitamin deposu oluyor. Çok güzel, faydalı bir çorba. Evet, kaynayan suyuma terbiyesini ekliyorum. Yavaşça karıştıralım. Ekşili sulu köfte çorbamız bu şekilde. İnanılmaz güzel bir kokusu var ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemeniz gereken bir çorba.
Şimdi yirmi yirmi beş dakika köftelerimi pişmeye bırakacağım. Zaten pişirmiştim ben. Biraz kaynasın, çorbam hazır.
Evet, sıra geldi patatesli sulu köfte yemeğimize. Ekşili sulu köfte çorbamızı bitirdik. Şimdi sırada e, patatesli sulu köfte yemeğimiz var. Sırasıyla devam edelim.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Patatesli sulu köfte yemeği yapıyoruz. Biberleri güzelce e, kavuruyorum. Kokusu çıkana kadar kavuracağım. Sonra salçamı ekleyeceğim. Patateslerimi koyacağım ve suyunu ekleyeceğim. Kemik suyu kullanabilirsiniz. Köftelerimi gene tavada güzelce bir kızarttım ben. O şekilde koyacağım. Çiğ koymayı sevmiyorum. Ee, biraz e, az yağda tavada çeviriyorum. Köftelerim pişmiş oluyor. Evet, bu şekilde tavamda e, köftelerimi biraz kavurdum. Yemeğimin içerisine koyacağım birazdan. Evet, salçamı da ekledim. Biberlerimin kokusu gelmeye başladı. Şimdi patatesimi ekleyeceğim. Evet, küp küp doğramış olduğum patateslerimi de koydum. Güzelce karıştıracağım. Suyunu ekleyeceğim. Kemik suyu kullanacağım. En son köftelerimi zaten biraz kızarttım. Onları da kaynamasına bırakacağım. Kaynadıktan sonra koyacağım içerisine. Köftenin lezzetini suyuna versin. Evet, suyumu da ekliyorum. Evet, kemik suyumu da ekledim. Şimdi birazdan köftelerimi koyacağım. Evet, içerisine köftelerimi koyuyorum.
Evet, köftelerimizi de koyduk. Şöyle bir karıştıralım. Lezzetini suya versin. Tuzunu koydum. Zaten köftemiz baharatlı olduğu için yemeğimize ayrıyeten baharat katmaya gerek yok. Köftemizde hepsi mevcut.
Evet, akşam çayınızın yanına canınız börek mi çekti? Hemen iki dakikada hazırlayabileceğiniz börekleri hazırlayalım hep beraber. Evinizde milföy hamuru varsa hemen peynirden iç harcımızı hazırlıyoruz. Ve böreğimizin biraz beklettikten sonra
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz? Milföy hamurunuz varsa hemen evde şipşak börek hazırlıyoruz çayımızın yanına. Çayımızı koyduk. Hemen iki dakikada hazırlayabileceğiniz milföy hamurlarımı açtım ve biraz yumuşamasını bekliyorum. Katlayabilmem için rahatlıkla. Şimdi biraz yumuşamadan katlarsanız çatlama yapabilir. Çünkü buzluktan çıkar, çıkarıldığı için e, sert oluyorlar. O yüzden biraz on dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Bizim için bu kadar yeterli. Peynir içimi hazırladım. Maydanozla karıştırdım ve üzerine süreceğim yumurta akımda hazır. E, tepsimi yağladım. Fırınımı da çok has, hafif açtım. O da ısınmaya hazır. Sıcak bir fırına koyarsak daha güzel hemen kabarabilirler.
Evet, çeşitli şekillerde hazırlayabilirsiniz. Muska şeklinde de yapabilirsiniz. Ben rulo şeklinde sardım bu sefer. İçerisine koydum ve rulo şeklinde dürdüm. Ee, üzerine de bıçakla çentikler attım. Bu da çok güzel bir görüntü yapıyor. Bunu aynı şekilde çocuklarınız için içerisine sarelle sürüp de hazırlayabilirsiniz. Çok güzel e, börekler oluyor o şekilde de. Ve çocuklar da çok seviyor. Evet, çok güzel kabardı. Böreğimiz hazır. Afiyetler olsun. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.